Merhaba değerli dostlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. yirmi bir Ekim Cuma günü analizleriyle karşınızdayız. dokuz tane maçımız olacak. Ekranda görüyorsunuz. Bültenin, e, en iyi, en majör liglerinden seçmeye çalıştık. Tabii Cuma günü biliyorsunuz çok fazla video çekmiyoruz aslında. E, katıl gruplarında ya da V I P grubumuzda da çok fazla kupon paylaşımı yapmıyoruz. Çünkü Cuma günü ve pazartesi günleri sıkıntılı bitiyor arkadaşlar bülten. Ama, e, bu Cuma günü hafta içi de video çekmediğimizden dolayı bu Cuma gününü böyle bu şekilde değerlendirelim dedik. Görüyorsunuz dokuz tane maçımız var. Güzelliklerden umuyorum ki başarılı sonuçlar elde ederiz. E, katıl gruplarımız var biliyorsunuz arkadaşlar. YouTube üstünden katıl yapabiliyorsunuz. Sadece kuponları yine YouTube üstünden topluluk sekmesinden görebiliyorsunuz. Onun dışında V I P grubumuz var Telegram üzerinden. Orada da yine bu kuponlarımızın hepsini ve daha fazla kuponları ayrıca iddaa analiz Excel'imize sahip olabiliyorsunuz. Oradan da gerçekten iddaa Excel'imizi kullanan arkadaşlarımız gerçekten güzel başarılar elde ediyorlar. Fotoğraflıyoruz zaten ücretsiz Telegram kanalımızda da. Bunları paylaşıyoruz. Hatırlatmalarımız bu kadar. Bir de beğeniler var arkadaşlar. Videolarımızı izlerken beğeni butonuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Biz de burada sizler için videolar çekmeye çalışıyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Siz de beğenilerle bize destek olabilirsiniz. Karşılıklı yardımlaşma için de videolarımızı devam ettirebiliriz. Hemen ilk maçımızla başlayalım isterseniz. Bundesliga ikiden arkadaşlar Darmstadt Holstein Kiel mücadelesi. Ev sahibi Darmstadt bu sezon Bundesliga liginin en iyi takımlarından bir tanesi konumunda. Tabii ki bu performans olarak şu an lider durumdalar ve on iki maçta bir kez yenildiler sadece. En son Almanya Kupası'nda ağır favori olan Mönchengladbach'ı yendiler ve bu maçta da gerçekten bayağı bir etkili oynadıklarını söyleyebilirim arkadaşlar. Özellikle hücumda çok aktiflerdi. on maçta yirmi bir gol attılar şu son on maçta. Şimdi deplasman Kiel'e bakacak olursak onlar da üç haftadır kaybetmiyorlar. Son maçta Heidenheim maçında geriye düşmelerine rağmen kazanmayı bildiler. Özellikle ikinci yarı vitesi bayağı bir yükseltip etkili oyunla özellikle hücum anlamında İyi oynayıp maçı kazanmayı bildiler. Gol atmada sorun yaşamayan Kiel özellikle deplasmanlarda kolay gol yiyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Ben burada e, iki takımın birbirlerine atacağı gollerle birlikte maçın iki buçuk üste taşınacağını düşünüyorum. Bunun oranı bir kırk idealdir. Dileyen değerlendirebilir. Onun dışında e, yine idealden ev sahibi ilk yarı sıfır buçuk üst bir kırk beş oranıyla değerlendirilebilir arkadaşlar. Hangisi kafanıza yatıyorsa onu değerlendirebilirsiniz bu müsabaka için. İkinci maçımıza geçtik hemen. Hansa Rostock Kaiserslautern mücadelesi. Ev sahibi Hansa Rostock son altı maçında bir galibiyet alabildi sadece. Bir önceki maçta Fürth deplasmanında iki iki berabere kalmışlardı. Fakat maçı izleyen arkadaşlarım bilir ki Fürth çok daha iyi oynadı ama e, Hansa Rostock bir puan kurtarmayı başardı bu müsabakadan. Yoksa Fürth gerçekten çok etkili oynamıştı. E, ev sahibi şimdi savunmada gerçekten ciddi sorunlar yaşıyor arkadaşlar. beş maçta on gol yediklerini görüyoruz. Deplasman ise yine kötü takımlardan biri. Fakat aldığı yedi beraberlikle ligde şu anda tutunmuş durumda. E, son maçta Regensburg'a üç sıfır yenildiler. Genel olarak deplasman hücum anlamında pozitif oyunlar oynuyor. sekiz maçta on dört gol attılar. Ben bu mücadelede karşılıklı gol varı ideal tercih olarak sizlere önereceğim. bir elli oranı var arkadaşlar. Maçın da bir bir ya da iki bir ama ev sahibi ama deplasman tarafına, yani bir bir ya da iki bir ya da bir iki şeklinde biteceğini düşünüyorum. O yüzden biraz daha yüksek, e, oranlı kuponlar için ya da ne bileyim sistem kuponları için iki üç gol aralığını önereceğim arkadaşlar. bir seksen oranı var bunun da. Kafanıza yatıyorsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz siz de bunları. Üçüncü maçımız Odense Lyngby mücadelesi. Danimarka Ligi'nde küme hattında bulunan iki takımın karşılaşması olacak arkadaşlar bu. Odense son maçında Viborg ile deplasmanda sıfır sıfır berabere kaldı. İyi de futbol oynadık, oynamışlardı aslında. E, Odense'nin performansını e, yükselterek son altı maçında mağlup olmadığını belirteyim arkadaşlar. Bir tık performansını yükseltti gerçekten. Deplasman ise küme düşecek ilk takım olacak bence. Yani büyük ihtimalle düşecek arkadaşlar. on üç maçta e, henüz galibiyet bulamadılar. Bir önceki maçta da evinde e, Aalborg'a iki sıfır yenilmişlerdi. Ev sahibinin altı maçlık kaybetmeme serisi ve rakibinin de ligin en çok gol yiyen takımı ve henüz galibiyetinin olmamasından dolayı Odense için güzel bir galibiyet fırsatı olduğunu düşünüyorum. Ve ev sahibi Odense'nin bu fırsatı da geri tepmeyeceği kanaatindeyim arkadaşlar. Burada ev sahibi kazanır. Ee, iyi bir seçim olacaktır. Maç sonu bir, bir seksen altı oranı var. Alternatif olarak ev sahibinin bir buçuk üstünü düşünebilirsiniz. Ben çünkü Odense'nin iki gol atacağını düşünüyorum burada. Onun oranı tabii bir yetmiş beşmiş arkadaşlar. Yani maç sonu bir, bir seksen altı, ev sahibi bir buçuk üst bir yetmiş beş. Biraz tutarsız bir oran. Ee, onun yerine burada biraz daha risk alıp maç sonu bir ve bir buçuk üstü değerlendirmek yüksek orandan çok daha mantıklı olacaktır. iki yirmi üç gibi de bir oranı var. Gerçekten güzel bir oran. İster tekli ister sistem kuponlarında bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Geldik bizim ligimize. Antalyaspor İstanbulspor mücadelesi. Sezona güzel başlayıp en son Trabzon'u beş iki yenen Antalyaspor geçen altı haftada galibiyet yüzü göremedi arkadaşlar. E, Nuri Hoca ve oyuncuları sezon, yani geçen sezon büyük alkış toplamışlardı. Çok da iyi futbol oynuyorlardı. E, ama bu sezon öyle değil. Hücum zenginliği zaman zaman iyi olsa da savunmada çok büyük problemler yaşıyorlar. İstanbulspor ise kısıtlı kadro ve mali bütçesiyle en iyisini yapmaya çalışıyor. Her takıma sorun yaşatabilecek ve sürpriz yapabilecek bir takım konumundalar arkadaşlar. İstanbulspor'un da savunmada çok iyi olmadığını söyleyebiliriz. Onların da zayıf kaldığı e, yönler var savunmada. Aslında normal şartlarda kısır geçmesini beklediğim bir müsabakaydı bu. Çünkü e, işte İstanbulspor kapanır, Antalyaspor gol arar normal şartlarda. Fakat Antalya'nın artık kazanmak zorunda olduğu ve acil bir üç puana ihtiyacı olduğundan dolayı Antalya'nın yine her zamanki oyununun hatta bir tık üstünde açık bir futbol oynayacağını düşünüyorum. E, gol ve goller bulacaktır Antalyaspor ama bu açık futbolla birlikte İstanbulspor'un da ben tehlikeli olup karşılaşmada gol bulabileceği düşüncesindeyim. O yüzden ideal önerim karşılıklı gol var olacak burada. bir elli dokuz gibi de güzel bir oranı var. Ee, Antalya'nın kazanma zamanı geldiğini de düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonu bir, bir elli üç dileyen bu şekilde değerlendirebilir. Ya da daha oran yükseltmek isteyen maç sonu bir ve bir buçuk üst bir seksen iki orandan alabilirsiniz arkadaşlar. Ben Antalya'nın artık kazanacağını düşünüyorum. iki bir gibi de bir skor geçiyor benim aklımdan. Geldik Mainz Köln mücadelesine. Mainz geçen hafta e, oynadığı son mücadelede Werder Bremen'i iki sıfır ile geçmişlerdi ki gerçekten bu maçta da çok iyi oynamışlardı. beş maçlık kazanamama serisine burada son vermiş oldular. Oynadıkları maçlarda e, kalesini gole kapatamayan bir ekip olduğunu belirteyim. Özellikle Mainz'ın dış sahada gösterdiği performansı evinde gösteremediğini görüyoruz arkadaşlar. Henüz evinde galibiyet alamadılar. E, Köln'e bakacak olursak çok güvenilmeyecek bir takım.
Taraf konusunda özellikle, yani iddaa oynarken e, böyle tarafı alınmayacak bir takım. Ama izlediğimiz Köln gerçekten gollü maçlar oynuyor. Özellikle iki ve üstü goller atması bizler için, gol bahisi alanlar için güzel bir durum. E, atıyorlardı, yiyorlardı arkadaşlar. Yeme kısımları da var tabii bunların. Yani defansta da çok açık veriyorlar. Bu karşılaşmada taraf bahisini ben riskli buluyorum. E, karşılıklı goller gelir arkadaşlar burada. Ama ben burada tarafa da girmeyeceğim, alta da girmeyeceğim, karşılıklı gole de girmeyeceğim. Tek önerim iki takımın da bulacağı pozisyonlarla, ki Köln zaten kanatları fazla kullanan bir ekip. Burada Mainz da galibiyet, ilk galibiyetini almak için Köln'e ayak uyduracaktır. Ben burada kornerlerin geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. sekiz buçuk üstü korner bir otuz iki orandan e, kupon tamamlamak için değerlendirebilirsiniz. Yok e, ben bir tık daha yüksek istiyorum derseniz dokuz buçuk üstü korneri de önereceğim arkadaşlar. Onun da oranı bir elli beş. Bu maçı da korner alıp kenara çekileceğiz. Geldik bir diğer maçımıza. Hibernian Johnstone mücadelesi. Şimdi ev sahibi takım bir önceki maçta Celtic deplasmanında altı bir gibi bir hezimet yaşadı arkadaşlar. Ee, Celtic ve Rangers'ın ardından ligde üçüncü konumdalar. Baktığımızda evinde gerçekten etkili oynayan bir ekip. Ee, ve güzel de savunma yapabiliyor arkadaşlar. Özellikle şu son haftalarda savunma kısmını biraz geliştirmiş gibi duruyor. Şu ana kadar bu sezon evinde yenilmediğini hatırlatalım. Deplasman takımı son üç maçtır kazanamıyor. Genel olarak baktığımızda gol atıp yiyen bir ekip konumundalar. Yani maçın içinde bulunmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Buradan puan almak zorundalar. Fakat ev sahibinin özellikle evinde son haftalardaki defansif yükselişi ve yine evinde kaybetmiyor olması önemli bir etken. Maçı kazanacaklarını düşünüyorum ama bol gol beklemiyorum arkadaşlar. bir sıfır ya da iki sıfır bandında ev sahibi Hibernian'ın maçı kazanacağını düşünüyorum. O yüzden tek bir tercihim var. Maç sonu bir ve dört buçuk altı arkadaşlar. bir elli yedi oranıyla kafanıza yatıyorsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz siz de bu maçı. Geldik Juventus Empoli mücadelesine. İtalya Serie A'da Juventus Empoli mücadelesi. Ee, Juventus geçen hafta zor da olsa Torino'yu bir sıfır yenmişti. Ee, Vlahovic'in golüyle bu maçı kazandı. Yani Juventus hem hücumda hem savunmada sıkıntı yaşıyor. Bunu izleyen herkes görüyor. Bu sezon tam da bir standart oturtamadılar. Tabii önemli isimler sakat. Pogba, Di Maria gibi. Hücumda Vlahovic'in fark yaratıyor olması Juventus'a yetmiyor. Çünkü ne kanatlardan ne de orta alandan, forvet arkasından Vlahovic'e çok fazla top gelmiyor ve pozisyon hazırlayamıyorlar arkadaşlar. Empoli ise son maçta Monza'yı bir sıfırla geçmeyi başardı. Gerçekten Empoli benim takdir ettiğim bir takım. Elindeki bütçeyle, elindeki kadro kalitesiyle en iyisini yapmaya çalışıyor ve çok fazla direnç gösteriyorlar arkadaşlar. Özellikle büyük takımlara karşı çok fazla dayanıyorlar. Ee, bu kadar kötü bir Juventus karşısında bir sürpriz yapma ihtimalleri de var ama e, şimdi zaten Empoli'de şöyle bir şey var. Bulunduğu konum itibariyle mutlulardır arkadaşlar sıralamada. Özellikle deplasmanlarda daha başarılı oynuyorlar. Bunu da belirttiğim az önce söylediğim gibi. Savunmayı ön planda tutarak kontradan gol arayacaklardır bu müsabaka için. Şu an için iki takım da gol yollarında sorun yaşıyor. E, defansif tarafın öne çıkacağı bir maç bekliyorum. Juventus'un üstteki rakiplerinin birbirleriyle oynayacağı haftada zor da olsa bir şekilde bu maçı kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Maçın bir ve dört buçuk alt olmasını bekliyorum. İdeal tercihim bu yönde bir elli oranıyla. Sürpriz olarak da sıfırdan bir öneriyorum arkadaşlar. İlk yarı Empoli'nin direneceğini, ilk yarının berabere biteceğini, ee, ikinci yarıda Juventus'un atacağı golle bir sıfır ya da iki sıfır maçın biteceğini düşünüyorum arkadaşlar ben. Geldik Belçika'ya. Cercle Brugge Charleroi mücadelesi. Cercle Brugge son maçında güzel bir zafere imza atıp evinde Eupen'i beş bir yendi. E, bu maçta gerçekten belki de sezonun en iyi futbolunu oynadılar. Yani sezon başından beri oynadıkları en iyi futboldu diyebiliriz. E, deplasman Charleroi ise iki maçtır kazanamıyor. Son maçta Trent'e iki bir yenildiler. Deplasman takımı bu sezon deplasmanda dört maçta üç galibiyet üç beraberlik aldı. Deplasmanda olmalarına rağmen genel olarak hücum oyununu oynamaya çalışan bir ekip olduğunu belirteyim. Ev sahibi Cercle Brugge'de e, özellikle evinde hücum oyununu tercih ediyor. E, iki takımın da savunmalarda boşluk verdiğini görüyoruz şu ana kadar izlediğimiz maçlarda. Ben maç için hem karşılıklı gol var hem iki buçuk üstün geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ben yüksek oranı sebebiyle tek tercih iki buçuk üst olarak değerlendirdim bu müsabakayı. bir elli beş oranı var. Dileyen iki buçuk üstü karşılıklı gol varı aynı tercihte de kullanabilir. Ben sadece iki buçuk üst aldım. İdeal kuponlara ekledim. Geldik son maçımıza, belki de e, verdiğimiz maçlar arasındaki en kaliteli maça. Porto Benfica mücadelesi. Yani günün kısaca her sonuca açık karşılaşması bu. E, muhteşem bir formu var iki ekibinde. E, Porto evinde çok dominant oynayan bir ekip biliyorsunuz. Evinde dokuz maçın sekizinde en az üçer gol atarak kazandılar ve galibiyet serisi yakalamış durumda Porto. Benfica ise bu sezon mağlup olmayan tek takım Portekiz Ligi'nde. Deplasmanda dört lig maçında gol dahi yemediler. Tam on sekiz maçtır yenilmiyorlar arkadaşlar. Böyle bir seri yakaladılar.
Çok zor maç olacak. Porto yenmek isteyecek. Benfica'ya beraberlik yeterli olabilir aslında. Yani bu düşüncedeyim. Porto'nun baskın oynadığı zamanlarda Benfica kontradan zaman zaman tehlikeli ataklar yapıp bir golle sıkıştırabilir diye düşünüyorum ben. E, karşılıklı gol var olma ihtimali yüksek arkadaşlar. bir elli dört oranıyla. Tabii ki ana kuponlar için önermiyorum ama ideal kuponlarda denenebilir. Onun dışında bir bir skor bekliyorum. Ee, şöyle topa sahip olmayı seven iki takım. Böyle maçlar ilk bakışta bol gollü gibi gözükür. Çünkü bir bakıyorsunuz iki takım da her maç ikişer üçer gol atıyor. Yani direkt aa işte bu çok gol atıyor, bu çok gol atıyor deyip üst yazıyoruz. Ama dönüp baktığımızda iki takımın da çok az gol yediğini görüyoruz. Ve bu böyle maçlar genelde kontrollü, sakin ve kısır geçiyor. O yüzden dediğim gibi bir bir bitmesini beklediğim bir müsabaka ya da en fazla iki bir Porto galibiyeti. Ama benim içimden bir bir geçiyor. Onun dışında bir elli dörtten K G'yi alabilirsiniz. Fakat ben biraz daha yüksek orandan maçın iki üç gol aralığında sıkışıp kalacağını düşünüyorum. bir bir, iki sıfır, iki bir, bir iki, sıfır iki bütün bunları almış olalım arkadaşlar. Bunun da oranı bir seksen. Hangisi kafanıza yatıyorsa o şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, dokuz tane maçımızın analizini bitirdik. Umuyorum ki faydalı olacaktır. Sizlere yardımcı olacaktır arkadaşlar. Güzel maçlar seçmeye çalıştık. Ama her ne kadar, e, analizini de yapsak futbol sahada oynanıyor biliyorsunuz. Adam gidiyor bir penaltı kaçırıyor, iki direğe vuruyor, o top gol girmiyor. E bizim de buna yapacak bir şeyimiz yok. Analizde bir yere kadar şans lazım. Şansın yanında futbolcuların, e, o gün becerikli olmaları gerekiyor. E, dediğim gibi umuyorum güzel analizlerle kuponlarınızı da kazandırırız. V I P grubumuz için aşağıda görmüş olduğunuz mail adresimize mesaj atabilirsiniz. Onun dışında videoyu da beğenmeyi unutmazsanız hafta sonu videosuyla tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.